Evet arkadaşlar, son hafta maçı. Artık bu hafta iki tane maç oynuyoruz son hafta olduğu için. Ee, çünkü e, on yedi maç yapıyor. on beş maç yapmıştık. Sadece iki maç kalmıştı. Ee, bu hafta bu ilk maçımız. Bundan sonra bir de Cloud'la oynayacağız. Ee, inşallah bunu alırız. Daha sonra Cloud maçını da kazanırız inşallah. Namağlup olarak devam ederiz. Ee, bu maçtan sonra da Cloud maçı var. Ee, umuyorum ki onu da izleyip yorum atarsınız. İlk yarıyı namağlup bitirmek istiyoruz. İki maç var önümüzde. Haydi bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. Beyler herkes lütfen herkes görevini yapsın lütfen. Hadi. Aa, Burak burada mı oynuyor?
Hangi Burak?
Hangi Burak?
Şeyin Soner'lerin takımında vardı ya bir ara.
Ha, Buraya mı geçmiş?
Bak bu.
Yok, demirci şeyde ya.
Burak Demir değil.
Hala Glasgow'da.
Efe arkan dikkat et.
Tamam. Kaçtılar.
Bana atabiliyor musunuz?
Bana atabiliyor musunuz?
Tamam.
Bizde.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Tamam, devrede yaparız ya. Yasin, Yasin abi her zaman Yasin at. Yasin çünkü en uzun Yasin.
Tamam abi. Abi adamların yanında yayında forma mor gözüküyor.
Hadi hadi hadi.
At onu cama. Çok güzeldi.
Tekrar.
İşte bu.
Tekrar.
Tekrar. Tekrar tek.
Attı. Attı.
Sen de o. Biz direkt sana atıyorum ya.
Niye şans?
Tek top oynamıyorsunuz abicim.
Abi
Düşünüyorsunuz. Çık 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 çık. En büyük sorununuz o. Beyler şu çizgide kalın, şu çizgi.
Abi her top
Aynen aynen bak bunlara alışın.
Şu çizgi beyler.
Her zaman çizgi.
Simon sen önemlisin bak.
Bak
Aferin oğlum. Ha şu vurmayı öğrendiniz yani şükür.
Alırsın.
Allah.
Vuracak.
Bir şey olmaz, kaleci var.
Hop.
Ananı.
Kötü.
Hop şansa girdi ya.
Kötü oldu.
Ya olacak iş değil ya.
Moral bozmayın. Sorun yok.
Neyse devam devam.
Aynen bunda yapacak bir durum yok.
Hadi beyler.
Yusuf da kaleci gibi çıkarmış.
Of pardon.
Aferin oğlum, çok güzel. Hadi.
Akıllıca.
Didn't want it to stop, did they? And the referee's uh, got the sympathy of this match, I think. He understands it, and they're playing on. Spotted well by the defender, cut it out. Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Biraz hızlı kardeşim ya.
They passed their way up into a good position here, and then just lost the concentration, lost the ball as well.
Gel, gel.
And they're going to work hard to try and get it back. And in he goes with the tackle.
Bizde kalsın.
This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Hadi be.
Burke.
Ben de var.
Pogba.
Basın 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 arka. Çok güzel verme.
Good defending.
Ah be, geliyorum topa be.
Yukarı be oğlum.
At değiştirin.
Could be dangerous.
Baran boşta çünkü.
And that certainly helps the goalkeeper and those in the middle to stop the cross like that.
Çıkma. Ön direkten çıkma Efe. Ön direkten çıkma.
This corner could be a problem.
Allah'ım.
They've got to defend it well. Well, that looked promising, but he's been stopped.
O penaltı yapma.
Aferin oğlum.
He's spotted a teammate and he's got the
Ya.
Ah oğlum Efe.
technique as well as the vision to switch the play.
Hızlı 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 hızlı.
Efe.
Yukarı yukarı.
Hadi.
Bir daha, bir daha ver.
Çok güzel be.
Bir daha Onur abi.
Çok güzel bir oyuncu ya.
Cato.
Bir de gol.
Well, this attack menace to it.
Ah be.
İki kişinin arasında kaldı.
Çık beyler.
Attack was looking good. Now the opposition have a chance.
Bravo Alparslan.
Yasin abi.
Sakin olun.
Sakin ol.
Abdullah. Here comes the challenge.
Hadi bas.
Güzel maç aldık.
Arka direk abi aç.
Arka direk.
Yerden.
Öne
Hadi maç. At onu.
Gol be.
öne öne. İşte bu ya.
At onu. Aferin Timaç.
Çok güzel abi Yasin abi bravo.
Abi.
Maç bravo.
Yasin senin oyun tarzın kime benziyor biliyor musun?
Bravo baba.
Birebir. Yüzde yüz.
The ball will drop for you, and it dropped perfectly for him.
Bak ciddi söylüyorum. Bu Pro'daki oyunu hayır Quaresma.
Ben.
Hem çok skill'i var. İstediği skill yapabiliyor. Hem istediği gibi adam geçebiliyor. Hem de sürekli asist yani. Sağ kanattan, orta kafa, yerden, havadan.
Ama par
Çok doğru.
Working away to try and find an
Neyse.
tamam.
opening.
Pas arası beyler bak bomboş Simon.
Beyler dikkat. İlk, ilk, ilk atak olduğu için tehlikeli.
Of.
Hızlı, hızlı, hızlı. Sero.
Verdim.
The professionals call overplaying. Too many passes, possession squandered.
Çok güzel. Bravo.
Serhan devam. Timaç.
Abi önüme.
Kalabalıklar ya.
Vur be.
Ah be.
Vur abi.
Penaltı.
Gol.
Abi.
Çok kalabalık.
Beyler gel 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 gel.
Penaltı.
Bas bas. Vurdun vuracak.
Çok güzel.
Adam.
Baba. Well, they're in a good position here.
Çok güzel bak.
Ha.
Çok güzel.
Hayır.
Well, they've been uh, thwarted here.
Simon geri dönsün.
It's a sign of better things to come.
Simon git git oğlum sen geri. Batuhan vur ona. Simon arkaya saksan.
Okey.
Bas lazım.
Aferin Ömer. Sakin oğlum.
Cato.
İndiriyorum arkaya.
They've got the ball back. The interceptor got it for them.
Efe dikkat.
Bende. Lan topa git.
Good forward play from them.
Vuramayacak.
The shot's on!
Yaşan.
Bende. Bak gene.
Hızlı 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 hızlı.
Allah.
Oğlum.
Oğlum bomboş lan.
Abi önünde bomboş Efe ne yapıyorsun oğlum? Niye hiç radara bakmıyorsunuz ya?
Ah be abicim be.
Ben de ben de.
Serhan hızlı.
Dos Santos Oliveira.
Ah be. Dedim belki aşağı gideceğimi düşünür. Aferin oğlum Ömer.
Ben de.
Aferin Ömer. Geldim camdayım.
Some potential in this move.
Ah vurabilirdim.
Ya Ömer bomboşum be abicim be.
Helal oğlum.
Hadi hadi devam devam devam.
Şu an sana hak verdim.
Devam devam hadi hadi. Pas arası. Simon aferin oğlum. Hadi hadi hızlı.
Aferin.
Goes with the tackle.
Cam cam cam. Ah be. Simon dönebilir misin?
Önce camda. Önce camda. Aynen.
Aynen.
Simon'dan. Onur al onu.
Git sen orada. Ben buradayım. Sen oradan gir.
Simon sen de.
Tamam oğlum. Sakin.
Vur omuzu.
That's great defending there, stopping that attack.
Aman.
Ömer sen de.
There's the interception.
Hadi lan.
Amına koyayım. Kafayla çıksan oradan ayakla vurur.
Yasin. Şey Emre.
Devam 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 devam. Şimdi araya. Yürü be.
Çok güzel pas.
Haydi be.
Emre devam et. Emre gel. Emre gel. Emre gel.
Helal be abi.
İki kişi var burada.
Bas bas. Ben, bende, bende.
Pardon be.
Of çok boş. Arka.
Yok yok tamam.
Tek oğlum. Ya şu oyunun kontrolüne bak ya.
Aldım aldım aldım.
Siktir adamla çarpıştım.
Sende.
Aferin.
Penaltı penaltı yapma sakın.
Yapmasın.
Quite a dangerous position now. The poor tackle, but it hasn't done any harm and they've still got the ball despite the challenge on them.
Aferin be.
Bir daha devam.
Çok güzel kardeşim.
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Ah.
Bunlar başka, bunlarda bir şey yok. Lebrüşkan sadece hadi.
Abdullah.
Asma.
Good chunk of added time here. Three minutes.
Çık çık çık. Çarpıştık.
Yürü oğlum. Yürü oğlum, bir sırtına. Arka direğe orta aç. Arka direğe. Gol.
Çarpıştık ya.
Adam
Ne olsa gol ha Ultimate'inde.
Beyler. Bir dakika bir içeriye bakayım nereye tutuyorlar.
Ön direkt tutuyor. Abi istersen arkaya atabilir.
Batu burada bir dur bakayım.
Abi bence olduğumuz yere vura, olduğumuz yere atabilirsin abi.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Bir dakika durun. Bir dakika durun siz bir. Biri yanıma gelsin.
Ben geliyorum.
Koş Batu.
Gol benim.
Gol.
Gol be.
Gol be.
Maça verdim golümü.
Helal olsun. Helal helal.
Batu bana atınca gol olmuyor.
Bravo Onur.
Hadi beyler. Moral bozmak yok. Devam. Aynen devam. Çok güzel be. Hadi.
İşte bu ya.
Beyler hatamızı söyleyeyim mi? Bak hatamız şu. Şimdi biz Yasin falan iler... Yatağına gir aşkım. Biz şimdi ileride Yasin, Timaç falan filan gidiyoruz ya. Rakip parkta bas oynuyor. Tamam mı? Be kaç beş defans falan ne yapmış bilmiyorum ama parkta bas oynuyorlar. Taktiğe baksana Efe sen burada.
dört üç dört abi.
Tamam. Bu bak bu arada bu arada adamlar parkta bas oynuyor, botla oynuyor.
Stoperleri ve kalecileri bu.
Biz bir şekilde onlarla çarpışıyoruz. Çarpıştıktan sonra o adamlar topu ileri doğru vuruyor ya. Vurduğu zaman orta sahadaki adam bomboş olmasın. Onun Ömer sırtına binin o adamın. Yani o da adam topu alamayacak, anladın mı? Alamaması lazım. Tam çıkıyoruz diyecekler, çıkamayacaklar. Çıkıyoruz diyecek, çıkamayacaklar. Zaten yaptıkları şöyle bir şey var. Botla oynadıkları için şeyde en, birisi kaptanları kim bilmiyorum. O şey yapıyor. E, şuta basıyor. Botlar direkt ileri vuruyor. O yüzden de havadan topa da dikkat edin. Git Emre sen, git Emre sen, git Emre, ben kaldım yerinde.
Bizde.
Ben de.
Çabuk.
Yemin ediyorum vur diyecektim biliyor musun? Ama kötü vurdu oyun.
Abi çünkü aynen ama başka yapacağım bir şey yok orada yani.
Dedim ben de vur diyecektim zaten. Arkasına çocuklar. Arkaya sak Simon. Aferin oğlum be.
Gel bana, gel bana, gel bana.
Hadi çok iyi.
Aferin, sakin.
Geri dön sen.
Sakin Simon. Simon sakin.
Gelin önündeyim bak, önündeyim ben.
Kanat.
Şimdi, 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 şimdi.
Çok güzel.
Şimdi.
Tek.
Attık.
Topuk pası.
Attık.
Ah be, adama çarptı be.
Aa çarptı.
Güzeldi.
Ters kanada dikkat. Uzun atacak.
At hadi at at şunu at. At şunu amına koyayım ya.
Orta boş, orta boş, orta boş.
Bastım bitti bastım.
Atsa alacağım da atmadı. Vur vur vur.
Abi kaptanı görüyor musun nerede?
Onur vur gitsin. Helal be. Ne yapıyor oğlum bunlar ya?
Of.
Hadi be.
L bir üçgen. Senin de o Emre.
Çok iyi be abi.
Emre alırsın.
Ortaya.
Al onu.
Ömer geride biraz daha C D M gibi kal.
Şimdi. Şimdi, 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 şimdi.
Aa.
Aa güzel. Çok güzel geçti. Bitirin onu, bitirin onu.
Vur vur vur.
Gol be.
Gol be yes.
Bitirin onu. Çok iyi be. Çok iyi be.
Gol be yes yes yes.
Yasin işte bak orada tekte attın ya yanıma.
Kafana dikkat et.
Bak tekte attın ya bana bak. Burada bak. Orada geldi gol işte.
Nasıl?
Aman çocuklar. Bir, aman vur gitsin. En sağlıklısı. Binin şimdi sırtlarına beyler. Binin. Yapamayacaklar. Top yapamayacaklar.
Bildim.
Serhan. Bir daha. Ah cam cam.
Hadi be.
Tamam tamam tamam. Bas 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 bas.
Bak adam offside'de bırak. Yes.
Tamam. Olur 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 olur.
Ulan.
Helal.
Uzun atar, ben gerildim.
Helal be, çok güzel. Simon yaklaş defansa. Batuhan'ın arkasına doğru. Daha sakin. O kadar değil, daha yavaş.
Aynen.
Abi ne?
Serhan mesela Serhan abine doğru falan.
Orada şey yapabilirsin. Üçgen M bir yap zaten isabetli birine gider.
Yine ben
Adamsın.
O nasıl?
Gel.
Ters taraf, ters taraf.
Garanti oynayın aynen.
L bir üçgen.
Helal abi belli.
Bana.
Ters yap abi.
Bana.
Helal be, çok güzelsiniz.
Ters sana.
Bir daha bir daha bir daha bana.
Ah pa.
Vur vur.
Aha.
Ah
Önceden
Aa.
be.
bastım ya. Önceden bastım orada.
Yusuf sen şey yap. Arkaya çek.
Demeyelim bak.
Sakin oğlum, sakin oğlum.
Aa.
Ni Efe.
Helal be.
Bütün aldığın topları adamı ve an, almanın bir anlamı kalmıyor topu.
Efe yapma kardeşim.
Aynen. Gelin oyna dur.
Dediğimi yap. Basılı tut. Geçmesin seni.
Yükse basıyor.
Şimdi hızlı. Ters kanat da olur.
Gel abi geri. Arkandayım. Arkandayım.
Çok iyi abi.
Onur sende o. Abi sen sende. Pardon.
Helal be.
Ben basıyorum.
Aferin oğlum. Çok güzel. Yetiş ona.
İşte aşağı.
Dikkat.
Ters kanat da olur.
How this team can play. Sustained.
Aferin Ömer'cim be.
Ben de ben de. Ben de ben de.
Serhan abi yapacaktım da.
Ben de.
Çok iyi be. Çok iyi.
Ters taraf. Aa bomboştu.
Serhan devam et Serhan.
O.
Gel gel.
<laughs> Yürüyerek geçiyor.
Oo.
Orada seni bekliyorum.
Kim o?
Hani senin adam benim üzerime gelsin. Ben de hemen ara pası atayım sana diye de adam gelmedi Serhan üzerime.
Ben de şey düşündüm, duvar olurum diye.
Kimin?
Girdim de.
Ya şu korner ata atabilir misin?
Mantıklı.
Orta için, orta için.
Andre.
Simon bak, Simon bir versene. Ver ver. Yusuf geri gel Yusuf.
Benim önüme.
Geri gel.
Gel.
Batu şuradan indiriyorsun bak.
Korner olabilir.
Şuradan indiriyorsun.
Aa.
Tamam mı? İndiriyorsun bak. Vur.
Vur.
İndirdi.
Ah! Amına koyacak ya.
Bir dakika dur, verme Yusuf. Verme Yusuf. Olduğu yere ta, olduğu yere hiç kıpırdatma. Çok azıcık, çok azıcık ortaya bas. Vur. Çok güzelsin be.
Çok iyi faul. Çok iyi faul.
Çok güzel, çok güzel. Beyler uzun atacak.
Bravo, iyi gol.
Çıkmayın bence. Geride kalın.
Çıkamıyor.
Hayır çıkmayın, geride kalın.
Çok iyi.
Bende. Ya değil.
Çok güzel.
Yok lan.
Ters. Ters ters olabilir.
Aa.
Hadi be.
Aferin Tilmo.
Değil mi?
Aha. Ya oğlum.
Ne var hocam ya?
Aha.
Ne oldu?
Hadi be.
sekiz sene geçti ama.
Geliyorum, geliyorum Talya, bekle. Geliyorum.
Şimdi çık, şimdi çık. Çık abi.
Şimdi çıkın.
Çık.
Bir izah yapın ama. Çıkın bir izah yapın.
Tamam şu yayın oraya kadar bak, buraya kadar.
Hadi gel. Şimdi çık. Offside.
Vur oğlum.
Ya yok.
Pas arası. Gitmeyin.
Ara ara ara.
Ben de
Çok güzel be.
Çok güzel Ömer.
Çıktım Onur abi.
Tamam.
Ha, Onur abi.
Tek aşağı.
Vur kendin.
Attık onu. Attık onu.
Aferin. En iyisini yaptın. Ver abicim bir.
Arkada çok kişi kaldı.
Ne yapayım?
Ver ver bana ver bana.
Pas mı?
Yok oğlum bana ver. Şey Emre'ye.
Helal olsun.
Beyler Yasin, Batuhan, Yusuf. Diğerleri defansa doğru gitsin.
Tamam.
Abi Yasin, Batuhan, Yusuf. Şurada durun abi. Yasin gel abi şuraya. Bak şurada vuruyorsun kapıyı bak şurada. Şurada vuruyorsun.
Dışta boşum abi.
Bırak dışı. Golü izle.
Boş.
Bomboşum vallahi vurdum. Vurdum.
Vurduk.
Aa.
Benim daha önce
Vur be.
Vurduk.
Vur o zaman. Abi taraftarın
biraz böyle geçiyor var ya.
Ya. Bursalı değil mi anasını satayım? Nasıl vuruyor ya?
Devam devam devam. İndir. Arkaya sarkın. Arka... Simon nereye gidiyorsun?
Aa, aa.
Ah, e, Simon.
Kaleci de kaleci de.
Of adamsın.
Bravo he.
Basın basın.
Şuta bas, şuta bas.
Vur gitsin, vur gitsin.
Oh.
Ulan Simon kademeye gireceğine kanada doğru gidiyorsun.
Adamsın. Bak.
Geride kalma oldu. Offside şey değil, korner değil.
This is an exercise in
Beyler.
Bas sen.
patience as they try to get an opening.
Simon bas.
Ha.
Makes a challenge here.
Küme yap, küme yap, küme yap.
Çıkmasın herkes.
Ha.
That's great defending there, stopping that attack.
Çok iyi ya.
Atın mı?
Aa, Kaydı
Oğlum ne yapıyorsunuz?
seksen üç üç yani.
kaydı. Büyük ihtimal kaydı onu.
Hayır, hacı panik yapmayın. Sakin olun ya.
At bunu Yasin.
Good anticipation by the opposing player there to read the direction of the throw.
Ha.
Yemin ederim faul yok ya.
Ya oğlum. Aynen be, banda da
Çık çık
Hadi be.
böyle.
çık çık çık. Acil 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 acil.
Ben kaldım ya.
Ulan Simon.
Lan.
Ben de ben de. Adama çarptım çıkamadım.
Abi şunları ezberleyin.
Amına koyayım çıkamadım.
Arka direkt.
Aferin oğlum, sakin.
Gel önündeyim.
Abi ezberleyin.
Giving away possession. Dos Santos
Ömer.
Paslaşın.
Oliveira. Baba.
Can.
Ezberleyin.
Çok güzel pas be.
Amına koyayım, üç. Maç üç bir hala parktı bas. Anlamıyorum ki ben ne oynuyorum.
Need to try and get the ball back now.
Attık onu Serhan. Her zamanki pozisyonumuz olmadı.
That looked promising, but he's been stopped.
Olmadı.
Faul yap, faul yap gerekirse.
Olsun.
Kırmızı karta geliyorum.
Ben varım.
Here's a chance to attack.
Öyle lan. Sen bas, sen bas.
Artık gelme, artık karta gelme.
Got his shot off now.
Aferin oğlum Rıfat.
Oğlum Yusuf niye oraya doğru koşuyorsun? Bassana artık.
Beyler, ön direkt bende.
Ben de. Oh.
Dur babacığım.
Adamsın be.
Kapatalım önünü.
Oyna önüme.
Dur babacığım.
Oyna önüme.
Çıktım abi.
Oynayacağız lan.
Çıktım.
Oynayacağız.
Ama maçtan sonra devam edelim mi Pro?
Devam devam.
Well, they're in a good
Çıktım.
Az
position here.
Vallahi geldim.
siktir, şunun gol olması lazımdı be.
Aa.
Ben çıktım, biri çıkarsın dedim.
Aha.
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 Ben de.
Çok iyi. Bizde bizde bizde. Bizde bizde. Aa.
Ma ruh hastası ya.
Uzan.
Kal Serhan orada. İndiriyorlar bana, ben de sana atıyorum.
Tamam.
Vur. Yes be.
Well, that's the end of the game, and it's over at three one, the final score.
Yes be.